Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yay burcu bay ve bayanları, bakalım Haziran ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet sevgili yaylar. Bakın arkadaşlar, içerinize oturmuş bazı şeyler var ama öyle böyle oturmamış. Bakın arkadaşlar, baya baya biriktirdiğiniz sıkıntılarınız var. Bunları az az biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Lakin toplu bir şekilde bir kişiye patlamanız an meselesi. Yani bu ay içerisinde gerçekten bir e, ne derler ona, canlı bomba gibi patlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ciddi anlamda e, bunaldığınız konular var. Kendinizi stres altına sokmuşsunuz. Lakin e, artık bu sıkıntınızı dışa vurmanın zamanı geldi diyerek herkes bu sinirinizden nasibini alabilir. E, bir bayanı da çok seviyorsunuz arkadaşlar ama o bayan bakın ellerini kaldırmış, sanki teslim oluyor gibi diyebilirim. Yani sizin yakın çevrenizden, etrafınızdan bir tane bayan var. Ee, bu bayanı aranızdan biriniz gerçekten ciddi anlamda çok sevmiş, aşırı derece sevmiş. Lakin bir türlü kavuşma olmamış. Haziran ayında çok güzel bir kavuşma olabilir bu bayan ile ilgili. Çünkü e, size hayır diyen, hayır cevabı veren, mümkünatı yok olamaz diyen kişi her kim ise bakın artık o kişinin gönlünü fethediyorsunuz. Bakın buradaki o bayan, buradaki de siz. Önünde eğilmişsiniz. Güzel bir teklif yapıyorsunuz ve bu sefer reddedilmeyeceksiniz arkadaşlar. Ya bu evlilik için olabilir ya da küs olabilir, kırgın olabilirsiniz. Gönlünü alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir teklif var. Aynı zamanda bu bayan e, yay burcu bayanı olabilir. Karşısındaki de yay burcu erkeği olabilir. Neden olmasın? Yani uyanları alın, uymayanları evrene iade edin arkadaşlar. Ha, e, iki hane arasında kan bağınızdan bazı kişilere ciddi anlamda kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Çünkü Ee, sanki size vermiş olduğu bazı sözler var. Bu sözleri yerine getirmemişler. Yani sizlerden ciddi anlamda büyük meblağlar götürmüş olabilirler. Bunlar için size bir tarih vermişler ama o adını koyduğu tarihi çok geçirmişler. Ee, bu ay içerisinde o e, toparlamanız gereken miktarları toparlamak için o kişilerle yüz göz olabilirsiniz. Ama kırgınlıklarınız olacak, bir gönül koymanız olacak. Çünkü bunlar gerçekten kale almayan, e, lakayt bir takım kişiler diyebilirim size karşı. Burada bir şemsiyeniz var arkadaşlar. Şemsiyenin altında güneşleniyorsunuz sevgili yay burçları. Bakın Burada şemsiye var. Burada yatmışsınız, güneşleniyorsunuz. Ee, ufak çaplı bir tatil planı yapabilirsiniz. Sevdiceğinizle birlikte böyle bir plan, proje içerisine girebilirsiniz. Yani güzel bir kaçamak sizi bekliyor diyebilirim. Yani bay olun bayan olun arkadaşlar. Güzel bir kaçamak yapabilir. Hani bu yorgunluğun üzerine iyi geldi, oh be diyerek derin bir nefes alabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı seyahate çıkmış sevgili yay burçları. Bakın Haziran ayı içerisinde iş ile ilgili e, veyahut da e, yani direkt gezi amaçlı olabilir bilmiyorum ama yani iş arkadaşınızla gidebilirsiniz ya da partnerinize bir yurt dışı gezisi çıkmış. Bu geziden e, güzel mutlu döneceksiniz arkadaşlar. Bakın uçağınız çıkmış burada sevgili yaylar. E, gerçek anlamda bu geziden mutlu döneceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar bu gezi dönüşünde yarım bıraktığınız işleri tamamlayacaksınız. Çünkü enerjinizi depolayacaksınız. Kendinize yeterince zaman ayırdığınız için, kendinizi motive ettiğiniz için daha konsantrasyonunuz daha bir yüksek olacak yarım bıraktığınız işlere karşı diyebilirim. Aynı zamanda yeni iş, yeni aşk veyahut da yeni fikirler, böyle dahiyane fikirlere yönelebilirsiniz arkadaşlar. Eskiden unutamaya ama dahiyane fikirlere ya da yeni aşka, yeni işe, böyle yeniliklere yöneleceksiniz. Yenilikleri kucaklayacaksınız. Lakin eskiyi de unutamıyorsunuz arkadaşlar. E, fakat bu iş böyle olmaz. Bu kadar saplantı nereye kadar, daha ne kadar uğraşacağım? Elde var sıfır diyerek uğraştığınız kişi her kim ise artık geçmişe bir sünger çekebilir veyahut da bir müddet rafa kaldırabilirsiniz aklınızdaki kişiyi diyebilirim. Ee, bakın burada yeni biri ile kendinize bir şans verebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir tanışmanız olacak. Yeni bir kişi ile kendinize bir şans vereceksiniz. Güzel bir aşk sizi bekliyor olabilir sevgili yaylar. Bu aşk size gerçekten iyi gelecek. Lakin gene eskiyi unutamayacaksınız. Çünkü o kadar güzel anılarınız, o kadar güzel anılarınız var ki geçmişten bir kişi ile. Bunu ne yaparsanız yapın asla ne beyninizden çıkacak, ne kalbinizden, ne aklınızdan. O kişiyi kalbinize gömeceksiniz ama yeni yeni kişilere de tabii ki yöneleceksiniz. Bakın sevgili yay burçları, burada gerçekten yüksek bir yerde oturuyorsunuz ve çevreye bakıyorsunuz. Yani ben hedefime ulaştım. Amacım her ne ise ben amacıma ulaştım diye bir ferahlama söz konusu. Lakin söylemiş olduğum gibi aklınızda birçok hedef var. Bunlardan bir tanesini de ne kadar uğraşsanız somutlaştıramamışsınız. Bununla ilgili Kendinize ciddi anlamda da kızıyorsunuz. Nerede neyi eksik yaptım diye. Yani hem kendinizi takdir ediyorsunuz bazı hedeflerinize ulaştığınız için, bazı hedefiniz veyahut da olmasını istediğiniz bir şeye de ulaşamadığınız için kendinize çok kızıyorsunuz. Bu aşk ile ilgili de olabilir, iş ile alakalı da olabilir. Yani hedefiniz her ne ise sevgili yaylar, ulaşamadığınız bir hedefiniz çıkmış. Spor faaliyetlerine ağırlık verdiğiniz bir ay olabilir veyahut fiziğinize önem verdiğiniz, kendinize ve sağlığınıza önem verdiğiniz bir e, ay olabilir arkadaşlar. Yani Haziran ayı içerisinde daha bir sportif takılabilirsiniz. Spor faaliyetlerine, etkinliklere e, daha da bir e, önem verebilirsiniz diyebilirim. Anlık bir gaflet mi diyeyim ya da ne bileyim duygusal bir coşku yaşadığınız an mı diyeyim bilmiyorum ama e, yani tutmakta zorlanacağınız bir söz verebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu sözü yerine getirip getirmeme konusunda çok kararsız kalabileceğiniz bir ay olabilir. Etrafınızdan bir kişi ile bir takım sorunlarla boğuşmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bu e, iki kişiyle sorun yaşayacaksınız. Birisi kan bağınızdan ama birisi e, gene akrabalarınızdan, lakin kan bağınız gibi çıkmamış diyebilirim arkadaşlar. Yani sizi zora sokacak e, bazı problemler açabilir başınıza. E, aşırı derece değer verdiğiniz birileri de olabilir. Sanki bu verdiğiniz değeri suistimal edebilirler bu ay içerisinde. E, aynı zamanda bay olun, bayan olun, kafaya taktığınız bir ex partner olabilir, yıllar öncesine geçmişe dayanıklı. Eğer böyle biri var ise arkadaşlar, hani illaki o kişiden bir dönüş istiyorsunuz. Hani illa bir dönsün, illa bir konuşalım diyorsunuz. Lakin artık böyle yorulmuş, yıpranmışsınız duygusal anlamda. Hani neden olmuyor? E, ciddi anlamda böyle bir melankoliye bağlamış. Hatta kafayı sıyırmak üzere e, gelebilirsiniz bu ay içerisinde diyebilirim. Yurt dışından bir misafiriniz var sevgili yaylar. Çok güzel bir şekilde ağırlayacaksınız bunu. E, gene bakın haneye bir e, yani iki hane arasından bir misafiriniz de olabilir. Kan bağınız belki uzaktan kan bağınız da olabilir arkadaşlar. Yani yurt dışından bir misafiriniz gelecek. Direkt haneye o kişiye gerçekten güzel bir misafirperverlik yapabilirsiniz. Haziran ayı içerisinde zaten gelmeden önce de bir haber salacak. Güzel bir haberiniz olacak o kişiden.
Bakalım tabağınızda neler var sevgili yaylar. Haziran ayı dilekleriniz olacak mı? Ah yok, olmayacak mı, olacak mı, ne olacak bilmiyorum ama atıyor kendini, atıyor. <laughs> Bakalım akacak mı? Aslında bakın su gibi olacağından da olmuş olabilir. O kadar hızlı hızlı atıyor ki kendini. Ee, hane içerisinde kendinizi ruhen, psikolojik olarak her, her anlamda böyle yorgun hissediyorsunuz. Bakın bacaklarınızı kıvırmış, kafanızı böyle bacaklarınızın <laughs> arasına mı diyeyim, üzerine mi diyeyim böyle koymuşsunuz. Gerçekten bir şeyi düşünüyorsunuz. Yani o kadar düşünceli, o kadar düşünceli çıkmışsınız ki sanki hanenizde eşiniz olur, kardeşiniz olur veyahut da anne babanız, sanki sizi kimsenin anlamadığını düşünüyorsunuz. Kafanızdan da dumanlar çıkıyor. Yani size böyle ne bileyim hiç kimsenin sizi anlamadığını, kendinizi yalnız, böyle kimsesiz gibi hissediyorsunuz. Tam hane içerisinde böyle bacaklarınızın arasına koymuşsunuz kafanızı, böyle gerçekten çok düşünceli çıkmışsınız. Tepenizde de laflar var arkadaşlar. Bazı laflardan, bazı sözlerden aşırı derece bunalmışsınız. Artık hiç kimsenin lafını, sözünü çekemem diyorsunuz. Öyle bir an olacak ki bu ay içerisinde sanki herkese bir rest çekeceksiniz arkadaşlar. Yani benimle uğraşmayın, ne halt ederseniz edin. Bana dokunmayan yılan gitsin kaç sene yaşarsa yaşasın diyebilirsiniz. Çünkü hiç kimseye karşı bir sabrınız kalmamış. Sabrınızla ciddi anlamda oynamışlar. Sevgili yay burçları, vidalarınızla öyle bir oynamışlar ki ne somun kalmış ne vida kalmış. Yani gerçekten artık ayarlarınız bozulmuş, devreleriniz yanmış diyebilirim. O vidaların sıkılması lazım ki eskisi gibi olasınız. Yani şartelleriniz her an attı atacak gibi duruyorsunuz bu ay içerisinde. Bazı kişilere ve bazı olaylara sabrınız kalmamış diyebilirim. Özellikle sevdiğiniz kişi ya da aklınızdaki kişi veyahut da ulaşamadığınız kişi, yani kalbiniz her kimde ise, aklınız her kimde ise o kişiye karşı da artık bir sabırsızlığınız var. Olacaksa olsun bir an önce diyorsunuz sevgili yaylar. Bay olun bayan olun. Yani olacaksa olsun, gelecekse gelsin. Ne yapmaya çalışıyor bu? Yani nasıl sabırlı bir insan bu, ya da bu kadar ayrı nasıl kalabildi, ya da ne bileyim insan hiç mi bir dönüp bakmaz arkasına diye ciddi anlamda düşünüyorsunuz. Ee, çevrenizde bazı sinsi insanlar, sinsirellalar, sinsi sinsi yılanlarınız var ama bu yılanlarınız bakın size hiçbir şey yapamıyor. Çevrenizi gerçekten sarmışlar ama zararsız yılan arkadaşlar bunlar. Güçsüz, zararsız, böyle ellerine fırsat geçse belki sizi bir kaşık suda boğacaklar, sizi ufacık bir toprağa gömecekler. Lakin ellerine fırsat geçmeyen yılan bunlar. Böyle su yılanı gibi düşünün. Zararsız, kendi hallerinde böyle oynayan, takılan yılanlar diyebilirim. En azından sizlere bir zararı yok.
Çok da kısmetlisiniz. Aranızdan biriniz gerçekten çok kısmetlisiniz. Güzel bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Parayı değerlendirmeyi iyi biliyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Lakin yatırım yapacağınız şey her ne ise hani alacaklarınız çok dağınık dağınık yerlerde. Hani sanki onları topladıktan sonra güzel bir fikriniz var. Bu fikrinizi gerçekleştirmek için de ilk önce alacaklarınızı toplamanız lazım. Ama bunları toparlamanız da birazcık zor. Çünkü bunlar kan bağınız kişilerde veyahut akrabalarınız ya da tanıdıklarınızda parça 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 alacaklarınız var. Ee, birinizin hani aranızdan birinizin de dünya umurunda değil. Ee, hani sade arzuladığım kişi yanımda olsun dediği zaman dilimi olabilir. Yani Haziran ayı içerisinde öyle bir boşlukta, öyle bir boşlukta hissedecek ki duygusal boşlukta. Dünya umurumda değil benim, dünya yansa bana ne, benim sevdiğim, arzuladığım, tutkuyla beklediğim kişi yanımda olsun, başka bir şey istemiyorum diyen biri olabilir. Yani o kişiye kavuşmak için her şeyi göze alabilecek biri çıkmış burada. Sanki aklınız, fikriniz o kişide olabilir sevgili yaylar. Ama o kişi gerçekten sizinle bir görüşme yapacak ama yani artık Haziran ayı mı olur, Temmuz ayı mı olur bilemiyorum arkadaşlar. Yani bu ne zaman dinler iseniz böyle ikili bir vakitte olabilir. İki ay içerisinde, iki hafta içerisinde de e, bir karşılaşmanın söz konusu olabilir. Ya sanki ortak hedefiniz yok ya da ortak planınız, ne bileyim ortak alanlarınız olmadığı için de karşı karşıya gelemiyor olabilirsiniz. Ama gerçekten kalbinizin yarısı değil, yüzde doksanı o kişiye ait diyebilirim sevgili yay burçları. Temizde gözyaşınız var arkadaşlar. Ee, başka birisinin derdine ağlayabilirsiniz. Zaten size birisi gelecek. Bakın boynu bükük, ellerini ovuştura ovuştura sizden bir yardım isteyecek. Sizin pamuk kalbiniz o kişiyi geri çevirmeyecek, o kişiye yardımda bulunacak arkadaşlar. Aynı zamanda da o kişinin derdi kendi derdinizmiş gibi üzülüp ağlayabilirsiniz. Haziran ayı içerisinde duygusal olabilirsiniz. Bakalım kartlarımızın mesajı nedir sevgili yaylar? Haziran ayının sizlere mesajı nedir arkadaşlar? Sevgili yay burcu bay ve bayanları, Haziran ayının mesajı ne imiş sizlere? İlla ki aktı arkadaşlar. Bakın fincanınıza ne kadar uyumlu kart geldi. Bakın arkadaşlar, yardım yapıyorsunuz. Sanki Allah mı söyletti desem ne desem bilemedim. Sevgili yay burçları, bakalım Haziran ayında sizleri neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, sevgili Yay burcu bay ve bayanlar, Haziran ayı içerisinde bakın fincanla ne kadar uyumlu kartlar geldi. Sizden birileri yardım isteyecek. Siz bu yardımı o kişiden alıkoymayacaksınız, esirgemeyeceksiniz. Sizden parasal anlamda maddi veya manevi her kim yardım istiyor ise o kişiye yardımınızı şahane bir şekilde yapacaksınız. Gerçekten elinizdeki olanakları yardıma muhtaç kişilerle zaten paylaşıyorsunuz. Bir kişi yardıma mı muhtaç? Zaten o kişiyi gördüğünüz an, bildiğiniz an dayanamıyorsunuz. Hele bir de sevdiğiniz kişinin yardıma ihtiyacı var ise gözlerinize uyku girmiyor diyebilirim. Sanki kendi derdinizmiş gibi baz alıyorsunuz ve o kişiye yardım etmek için can atıyorsunuz. Belki bunu gizli yollardan yapıyorsunuz, perde arkasından yapıyorsunuz ama gerçekten sevdiğiniz kişilere yardımınız çok dokunuyor diyebilirim. Aynı zamanda sizden birebir yardım isteyen kişiler de olabilir. Yardıma ihtiyacı olduğunu ima eden ve o kişilere güzel bir yardım da yapabilirsiniz. Çok güzel bir yardımda bulunacaksınız. Aynı zamanda bazı kişilere çevrenizde akıl verebilirsiniz. O kişilere uyarabilirsiniz. Hani şunu nasıl şöyle yaparsan böyle olur, böyle yaparsan şöyle olur diyerek güzel bir akıl hocalığı yapabilirsiniz birilerine. Ee, ayrıca sizler de rehberlik alabilirsiniz. Bilgin bir kişiden yardım, destek alabilirsiniz. Yani fikir ayrılığı yaşadığınız ya da işin içinden çıkamadığınız bazı konular, bazı olaylar, durumlar var. Bu durumlara karşı güzel bir fikir alışverişi içerisinde bulunacağınız, çevrenizde böyle akıl hocanız gibi biri olabilir. Yani sözünden, sohbetinden etkilendiğiniz, hoşlandığınız, aynı zamanda da gerçekten dinlediğiniz biri var çevrenizde. Ee, sevgili yaylar, ko, e, pardon, yengeç, akrep ve su grubundan bir kişi ile tanışabilir. Bu kişiyle aşk e, ilişkiniz, arkadaşlığınız aşka dönüşebilir. Ya da çevrenizde yengeç, akrep ve balık burcundan bir kişiye karşı etrafınızda da olabilir, geçmişten de gelebilir bu kişi. Son derece su grubu enerjisinde bir kişiye karşı bağlarınız var arkadaşlar. Yani bağımlılığınız var. Ne kafanızdan atabiliyor ne yüreğinizden atabiliyorsunuz.
Balık burcu da olabilir, yengeç burcu da olabilir, akrep burcu da olabilir. Sevgili Yay burcu bay ve bayanları, yani çevrenizde balık, akrep ve yengeç burcundan bir kişiye ciddi anlamda bağımlılıklarınız söz konusu. Bu geçmişten gelen bir kişi de olabilir, geçmişte kalan bir kişi de olabilir, unutamadığınız bir kişi de olabilir. Ciddi anlamda e, böyle bir kişi ile aşk yaşamanız an meselesi diyebilirim. Yani hali hazırdaki bir ilişki olabileceği gibi yeni bir aşk, yeni bir iş ya da yeni bir ilişki de olabilir. İlk etapta belki iş ile alakalı konuşabilir, daha sonra arkadaş, daha sonra da bu sevgiliye, sevdiceğinize dönüşebilir. Hatta unutamadığınız birine bile dönüşebilir. Sizlerde büyük izler, önemli izler bırakan bir takım su grubu enerjisinde kişiler mevcut gibi çıkmış. Ayrıca e, Haziran ayı içerisinde ciddi anlamda yardımlar yapabilir, yardım kuruluşlarına belki bağışlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda yardım kuruluşlarında çalışan bir kişiden destek, yardım da görebilirsiniz. Hukuksal bir davanız olabilir, mahkemelik olabilirsiniz ya da mirasla ilgili bir davanız olabilir sevgili yay burçları. Bakın Haziran ayı içerisinde hukukla ilgili, e, mahkemeyle ilgili bazı olaylarınız gündemde olabilir. Eğer böyle bir olaylarınız varsa sürümcede, sürümcede kalan mahkemelik bir işiniz, avukatlık bir işiniz, adli bir işiniz olabilir. Sürümcede kalan bir işiniz artık çözümlenebilir. Aynı zamanda miras ile ilgili, akrabalar ile ilgili de bir konu gündeme gelebilir. Gene mahkemelik bir olayınız olabilir. Ee, bu hani illaki mahkemeye verildiğiniz ya da verileceğiniz anlamına gelmiyor. Verildiğiniz, verileceğiniz gibi e, devletle alakalı bir kurumdan da böyle beklediğiniz, sonuçlanmasını beklediğiniz bir haber sonuçlanabilir arkadaşlar Haziran ayı içerisinde. Şu an çalışabilirsiniz. İşiniz de olabilir. Çok da güzel giden bir işiniz olabilir. Lakin aklınızda hala yeni projeler var arkadaşlar. Beyninizin, aklınızın içerisinde yeni hedefler, yeni projeler var. Yeni ufuklara doğru bakıyorsunuz. Kafanızın içerisinde yeni yeni ufuklar var ve bu yeni ufuklara bakıyorsunuz. Her an o isteğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Belki de Haziran ayında çok güzel bir ortaklık yapabilir, ortak bir işe başlayabilirsiniz ya da ortak bir girişimcilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Gene hali hazırda işiniz olur, mevcut işiniz olur. Lakin e, fazla mal göz çıkarmaz hesabı ortaklaşa başka bir iş yeri ya da başka bir şube mi diyeyim, iş yeri mi diyeyim ya da başka bir fikir beyan edebilir. Bunu somutlaştırabilirsiniz. Güzel bir ortaklık kurabilirsiniz arkadaşlar. Yani hedeflerinize ve arzularınıza ulaşmanız an meselesi. Aşk anlamında da aklınızdaki kişi her kim ise o kişiye Haziran ayı içinde ulaşabilirsiniz.
Artık avucumda diyebilirsiniz. Bakın aşk olur, iş olur. Beyninizin içindeki soyut olan her ne var ise somutlaşıyor sevgili yaylar. Küs olduğunuz kişiler ile barış var. Aynı zamanda sevdiğiniz kişi ya da evli olduğunuz kişi veyahut da ne bileyim dostunuz olur, işiniz, mesleğiniz olur, bir sırdaşınız olabilir. Bir yıkım söz konusu arkadaşlar. Bir ayrılış, bir bitiş olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Kız çocuğu haber alabilirsiniz. Çevrenizden olabilir, hanenizden olabilir, sizin de olabilir. Bir kız çocuğu haberi alacağınızı gösteriyor. Ben bu kartın <laughs> yalancısıyım diyebilirim arkadaşlar. Yani genelde doğru çıkıyor diyebilirim ama e, yani bir kız çocuğu haberi çıkmış burada. Aynı zamanda evlilik teklifi yapabilir ya da evlilik teklifi de olabilirsiniz. E, bu arkadaşlık teklifi de olabilir en başta arkadaşlar. E, Bilgin bir kişiden gene bir yardım söz konusu, bir akıl danışma olabilir, bir yolculuğa çıkacaksınız, bir yolunuz çıkmış. Haziran ayı içerisinde çok önem verdiğiniz bir konu ile alakalı bir yolunuz var arkadaşlar. Gerçekleştirmek istediğiniz konu her ne ise onun için çok çabalar, çok çareler arıyorsunuz. Bu yolda gerçekten güzel bir çaba sarf etmişsiniz. İnşallah ve inşallah o şey her neyse kavuşacaksınız diyebilirim. Beklenilen ve arzulanılan şey her neyse arkadaşlar kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmesi an meselesi diyor. Sabırsızlık zamanı iyi değerlendirmemek yüzünden oluşan problemler olabilir. Lakin sabrettiğiniz sürece, yeterince sabretmişsiniz ama sabrettiğiniz sürece o beklediğiniz şey her neyse iş veya aşk sizi bulacak, size gelecek. Daha ne kadar bekleyeceğim diye düşünebilirsiniz ama olsun, demek ki her şeyin vakti saati var. Zamanından önce hiçbir şey olmuyor demek ki. İlahi güçler tarafından korunduğunuzu hissedebilirsiniz. Kötülüklerin size ulaşamaması için negatif enerjileri üzerinden, üzerinizden göndermek için Haziran ayında bir takım girişimleriniz olabilir. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın diyor. Anlamaya çalış, yani ya yargılamadan önce bir dinle diyor. Küslüklerin bitmesi diyor arkadaşlar. Yeniden verilecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirilmesi, var olanı korumak. Bakın küslükler inşallah ve inşallah bitiyor diyebilirim sevgili yay burçları. Arkadaşlar bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Beyninizdeki, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, sevdiceğiniz.
Tek istediğim şey sensin diyor. Sevgili yay burçları ne kadar güzel. Tek istediğim şey sensin. Başka hiçbir şey istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Seni seviyorum diyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bakın seni seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi mevcut sevgili yaylar. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani bir tane de aklınızdaki kişiden yalnız kalmaya ihtiyacım var diye bir e, enerji geldi. Evet sevgili yay burcu bay ve bayanlar, aslında güzel çıktı arkadaşlar. Bakın Haziran ayı içerisinde gerçekten yardıma muhtaç olan kişilere ya da gerçekten yardım edilmesi gereken kişilere yardımlarda bulunuyorsunuz. Hem de çok güzel yardımlar yapacaksınız arkadaşlar. İhtiyaç sahibi birine o kadar güzel yardımlarda bulunacaksınız ki bunlar size artı olarak geri dönecek. Ayrıca bilgin bir kişiden zaten akıl alacak, fikir alacak, ona göre hareket edeceksiniz. Su grubunda enerjisinde bir kişiden yardım alabilir, teklif alabilir, bu iş olabilir, aşk olabilir, yeni bir aşk da olabilir ufukta. Aynı zamanda geçmişten gelen bir aşkınız da olabilir bu grup içerisinde, bay olun, bayan olun, unutamadığınız biri de olabilir. Ee, sevgili yay burcu bay ve bayanları. Sadece mahkemesel, hukuksal, adli bir olayınız varsa adli bir merciden güzel bir haber alacaksınız. Ee, yani biri sizi mahkemeye vermiş olabilir ya da siz birini mahkemeye vermiş olabilirsiniz. Bu sizin iyiliğinize sonuçlanabilir. Ee, öyle bir işte, öyle bir konumda çalışıyor iseniz de sürümcede kalan bir işiniz, bir teklifiniz, bir başvurunuz var ise gene güzel bir cevap alacaksınız. Ve keskin kararlar vereceksiniz. Artık kararsızlıktan kurtulacaksınız Haziran ayında diyebilirim. Aklınızdaki iş ise somutlaştıracaksınız. Aşk ise unutamadığınız biri ise de Haziran ayında size geliyor. Bakın elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. Unutamadığınız aklınızdaki kişi her kim ise elinizde tutuyor, avucunuzda tutuyorsunuz. Küslükler bitecek, bir barış olacak. Bakın aynı kart geldi. Bakın burada da burada da küslüklerin bitmesi anlamına gelen kartlar geldi. Sadece hayatınızda bir yıkım olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. İşiniz, mesleğiniz yahut da eviniz. Evliyseniz eşinizden ayrılış söz konusu olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Güzel bir bebek sahibi olabilir veyahut da haberi alabilirsiniz. Yolunuz çıkmış arkadaşlar. Yani güzel geldi sevgili yay burçları. Haziran ayı içerisinde çok güzel kartlar geldi. Kalbinizden, gönlünüzden hayra çıkan tüm dileklerinizin kabul olması temennisiyle arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa iyi olur. Ee, beğeni tuşuna basarsanız şahane olur arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.